Ana sayfanı şey yap.
Ne yapayım? Aa, bana abone olur musunuz? Dur.
WhatsApp'tan at. Neden olmayalım?
Ozibom. Neredesin?
Bu arada doğru şeyi mi YouTube'u mu bağladın?
Eski YouTube'umu bağladım yani şey eski YouTube evet.
Tamam, ver bakayım bir şey yayına çıkmış şu an.
Dur bir dakika. Bağlı web WhatsApp'a gireyim kekem.
İsmini söyle.
Dur aşkım söyleyeyim.
Aşkın.
Kanka beyaz gölge bak şöyle. Gördün mü? Dur telefon numarasını bağlayayım.
Görmedim, bir daha aç.
Ceza numarasını kullanarak bağlaya seçeneği. Ha. Telefon numarası kullanarak giriş yapın.
Oğlum misafirler kalktı mı sofrada, ben hala sofraya gideceğim. Hadi lan.
Dur kardeşim tamam pardon bir saniye.
Ya ben geldiğim zaman abone olurum.
Ya dur dur yayını
Ey reis.
Beyaz Gölge 2 E var. 2.
Evet.
X S N S.
Adam yazıyor krallık hatırası reis sen nasıl bir kralsın diye. Bim'de bile geçiyor bunlar diyor amına koyayım.
Hangi BİM'de geçiyorsa konum atsın kral. Aa başlamış yayın tamam. Hangi BİM'de geçiyorsa konum atsın kral. Evet.
Attın mı linkini?
Kanka web WhatsApp bakayım. Evet açılmış. Attım. Aa başlamış yayın.
Abone oldum.
Tamam.
Bakayım yayınına.
Hangi BİM'de geçiyorsa konum atsın.
Bunları da hiç ayarlamadık ama. Kaçtan veriyorsun yayını?
Ozi,
Aç bakayım. OBS'yi.
Hı.
Efendim reis.
Ben 9.30 gibi falan gelirim.
3000'den veriyorsun.
Sıkıntı yok.
İnternetin yeter ya bana. Sıkıntı yok.
Yani yarım saat 45 dakikaya gelirim. Şeyleri ayarladım.
Tamam tamam.
2K'lık.
Ozi.
Hadi öpüyorum.
Hadi iyi geceler reis. İyi geceler diyorum. Görüşürüz. Evet.
Ozi benim şeyi yapalım istersen. Yere vurmayı yapmadık ya.
He onları halledelim aynen şeylerken. Ötekilerine yaptık. Kozi'yi sen indirdin mi?
Bende var zaten.
Kozi var değil mi? Sıkıntı yok.
Aha. Ah şurada.
Şimdi başlıyorum. Başlamadan önce bir dakika şuraya bir resim alayım yine. Chat. Şunu kapat.
Yayın bannerlarını WhatsApp grubuna atabilecek var mı acılar?
Var da kanka beni biraz beklemen lazım.
Dur. Sana
Onu nereden görüyoruz ki yayın bannerlarını? Ha, onu ben gerçi sorarım şimdi.
Discord'dan alabiliyorsun aslında.
Nerede?
ya bir kaldı şimdi orası.
Homeko yayın.
Yayıncı şeyinde.
Yayın linklerimiz.
Bende yok.
13.06.2025. Bir dakika ben atacağım da kanka.
Ha, 13. Şeyden atıyordu lan, web sitesine de yüklüyordu önceden.
Uğraşmayın diye yaptım da alacağım.
Ben de ha, bu Discord yayınıymış. Şunu kapat.
Bir dakika 3 tane attım. 5 tane kurmuş ya hayvan herif. 3 yazıyoruz 5 koruyor.
Abi bana Osman abiye ulaşmam lazım. Bana AB vermesi lazım onun.
<laughs> Osman abin sattı valla şeylerini.
Çarları bozdu mu? Onda param kalmaz ya.
Bozdu.
Lunar var açıyor lan.
Ya ne yapacağım Lunar bana kanka.
Yok işte, bence de zaten. Evet Ozi Kozi açık şu anda bu arada. Ayar yapmak istersen.
Tamam dur şeyleri aktarıyorum şu an. <clears throat> Kral hatıralarını aktarıyorum. Kalede. Şu işim bitsin hemen.
Dur ben Warrior'u seçeyim. Aa, Eko da var burada oğlum işte.
Var. Da <clears throat> dün onu denedik biz, elinle vursan daha iyi ondan.
Kanka vurdurmuyor, vurdurmuyor.
Eğer mouse'un yok mu senin dostum?
Var.
E
Logitech mouse'um var.
Tamam, mouse daha güzel.
Tamam, ayarını yaparız.
Ayarını kankam mouse'daki ayar yapmayı biliyorsan ona göre yap, sadece hızını ayarla.
Biliyorum. Ne? Direkt saniye saniye tekliden 3, 4, 5, 6 mı mesela? Tek bir de tek basış mı? W mu yoksa?
Hayır. Kanka yayını aç.
W3 mü?
Tam yayını aç.
YouTube YouTube YouTube'da açık yayın atayım link sana.
Burada şöyle bir şey var. Ya ben biliyorum, sana aboneyim. Sen normal yayını aç ki sana buradan tarif edeyim.
Ha ha,
YouTube'da şimdi bana şey gelecek. Tarif edeceğim. Çünkü direktmen mesela kayda başla dediğin zaman hani R2, R3, R4 değil bu.
açtım abi, tamam, şöyle göstereyim o zaman.
Şeyden ata diye bir şey var. Yani bu skill'den öncesini vur, öncesi sonrasını vur falan diye bir mevzusu var.
Hı hı.
Şimdi bir tane sol en üst var ya DPI. Ama mesela kayda başla de.
Bir dakika, bu R3'müş. Bunu dur başka tuşa atayalım abi.
Tamam, ha oraya ata. Ha oraya ata. Ben orada yapıyorum. Ha burada yapıyorum ben.
Aha.
Tamam, çoklu tuş. Mesela ismini koy.
Aha.
İsim. Senin skill barını da görebilir miyim peki?
Evet abi. Warrior skill barımı göremezsin çünkü Warrior'da değilim.
Nasıl kullanacağım peki F2 skillini?
Geldi.
F2'deki skill'leri 3'te şey olacak. Kılıç. 4, 5, 6, 1, 2 pot.
1 ve 2'de de. Mesela kılıç dedin. Kanka aç şeyi.
Hı hı.
Şimdi 3 tamam.
Kılıç basıp yere vurma ayarlayacağız değil mi o şimdi?
3 en sona olacak yani. 3'te kılıç var. En sona yapacağın şey. Dur bir dakika. Sonrasında 4'te yüksek olan var. 5'te onun bir altı var. 2 tane vursun mu yere sadece?
Ozigi kaç tane ayarladı?
Ben 2 ayarladım. Emre 2 ayarladı. Hatta Emre 50 atacak.
En iyi ikiyi mi ayarla? Tamam, aynen tamam.
En iyi iki önemli olan, ötekilerini zaten elinle istediğin kadar vurabilirsin.
Evet, en iyi ikisini. Tamam. Kayda başla de. Kayda başla dedin.
Okey. Hı hı.
R yaptın. Kaydı durdur. Sonra en üstteki R'ye gel. En üstteki R'ye. Ha, sağ tıkla.
Aha.
Selamun aleyküm.
Bundan öncesini kaydet. Ha, bundan öncesini kaydet.
Aleykümselam dostum, hoş geldin.
Tamam.
5 yap.
Şu ikinci kez kuranlara var ya, çok uyuz olmaya başladım ha.
5. Tamam.
Adaş şey yap.
Bu kaydı durdur. Kaydı durdur.
Varsa falafel yap da o kadar parayla
Tamam.
Sonra 5'e gel.
kurulmaz hayvan herif.
Öncesini kaydet.
123 kala. <laughs>
Tamam.
R yap.
Falafel.
Kaydı durdur. R'den öncesini kaydet. Öncesi. Sonrası deme sakın. Öncesi, öncesi. Evet, öncesi.
Hı.
Tavadaki son sucuk.
4 yap.
<laughs> Adamın nickine bak kanka, tavadaki son sucuk.
Sonra durdur. 4'ten öncesi R.
Ayrı bir tanem ya.
Merhaba, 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 merhaba.
R yap. Durdur.
Merhaba merhaba merhaba.
R'den öncesi de 3. Öncesi.
İbrahim'in sesinden selam veremiyoruz anasını satayım. Bir susmuyor ki.
Merhaba.
Kanka öncesi evet. Kanka adama şey ayarlıyorum. Eko'yu ayarlıyorum.
Bak hala konuşuyor.
3 yap. Tamam. Kanka şimdi bunların arasındaki saniyeyi mesela işte girmen lazım. Herhangi bir varyoya girsen neden diyeceksin?
Ha.
Senin attığın hıza bağlı. Mesela burayı 100 yaptıysan hızlı hızlı belki sektirebilir. Bunu 89 yapacaksın, sektirmeyecek. Ya da 95 yapacaksın, sektirmeyecek. Bunu vuruşlarına göre sen burada mesela biblolarda denemen lazım. Evet.
Helal lan sana İbo.
Ben mesela 110 110 110 yapıyorum çünkü ben deskent attığım zaman benim bir FPS giriyor. O FPS'i kaldırabilecek ekon bu. 110 yaptım ben. R ile şey vuruş arası.
Benim çok yeni bilgisayar dizdiğim için iyi vuracak.
Bilgisayar, internet her şey fark ediyor kanka.
Evet.
Padişahım çok yaşa.
Bu Hunter, Hunter sen misin lan?
Şimdi mesela hangi skill'e yaptıysan
Yok.
Bu Hunter var ya 3 kere kuruyor lavuk ya. Geliyor kuruyor, geliyor kuruyor. Sanki ben salağım.
Al çıplak.
Anlamayacağım. Gerek yok kanka ya.
Tamam şimdi kaç?
şimdi hangisini atadın? Tamam dur bir dakika. Koydun mu onu?
Hı hı.
Bitirdim de. Alt tab yap. Şeye gel. Programa. Burada Logitech aşağıda en sondaydı. Tamam tamam de bunu. Şey bir saniye
Saniyeyi.
Kasım Mage bozdun mu?
hiçbiri değil. Tamam saniyelerin şu anda senin bastığın an ki olan. Şu anlık bir dursun.
Evet.
Aşağı in.
Hı.
Hiçbiri diyor ya hiçbirini
Basılı geçiş yap.
geçiş yap. Evet geçiş yap.
Hı hı.
Bir kere basacaksın yapacak. O gecikmeyi de bir yap. Bu bir her zaman. Okey de tamam. Warrior Echo'yu oraya attı tamam. Yap bakayım. Gördün mü? 3, 4, 5. Aralıklı vurdu. Bunun aralarını tam bitti bu kadar.
Hı.
Bir kereye bastığında yaptı. Bunun aralıklarını ayarla bakayım. Mesela 70'e indir veya 60'a indir. Hala düzgün atıyorsa abi aradakini sektirmiyorsa okeysin. Yani en aza getirebildiğin kadar.
60 dediğin 0 0 0 6 oldu.
Al onu arkadaş, al onu.
Aralarındaki yani 3'e basıyor 60 milisaniye yani 6 işte 6 milisaniye ondan sonra R'yi basıyor.
Nereye gittin lan?
Bak şu an 600 yaptın. Bak şu an 600 yaptın çok fazla. Vuracak, bekleyecek, vuracak, bekleyecek. 60 yaparsan da daha kısa.
Şu aşağı insenize, bir kat aşağı insenize kanka.
Evet. Beni atın.
Ulan.
Ben şu an göremiyorum. Atın aşağı.
Attım. Al bu lanet.
Bana abone oldun mu Oğuz?
Bir daha yayın açsana. Ben oldum. Oğuz bir aşağı yukarıdalar.
Tamam.
Bir daha yayın açsana Discord'dan.
Hı, bizi aşağı attılar senden.
Aşağı attın.
Geldi mi abi? Geldi.
Evet. Arada sekmiyorsa sıkıntı yok. Daha da düşürmek isteyebilirsin ama burayı PK alanına göre düşün. Envanterin açık olarak düşün. Novalar düşeceğe göre düşün. Anladın mı? Bunu öyle ayarla.
Sende kaç saniye?
Ben de hepsi 110. 110 kanka.
Sen peki kaç skill koydun abi? 2 skill mi?
Şu an 6. Aynen ben sadece iki skill. Yere vurma ikisini vurdum. Yani ben kılıcı yaptırmıyorum onu.
Hmm.
Şu an okeyse bir de deskent falan düşün.
Şimdi
Yani şu anlık okey. Sonrasında daha da düzenleyebilirsin. Bunu 51, 52 çok mili mili saniyeleri bile ayarlayabilirsin. Şu an sektirmeden vuruyorsa sıkıntı yok.
hepsini mi koysam acaba diyorum ya. Çok hızlı vuruyor zaten. Yani biz iki skill koymak yerine hep beraber bence hepsini koyalım yani.
Yani sen bilirsin. Ama 5'te ve şey 6 ve 7'dekiler çok az vurduğu için bu ikisiyle düşürdük düşürdük diyoruz zaten. Hani bundan sonrasını zaten vurmaya gerek bile kalmıyor.
Ha.
Hemen kılıcı silip kalkan takıyorsun şeyine gidiyorsun. Prestine gidiyorsun. Çünkü bu iki skill'le düşürüyorsun ki.